Evet, ZeytinBurnu Belediye'mizin on beş yıldır düzenlemiş olduğu on beşinci ZeytinBurnu Cumhuriyet Koşusu yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört saat dokuzda tarihi belediye binasının önünde start alacak. on kilometre koştulduktan sonra yine burada sona erecek. Ee, başarılı güzel bir organizasyon. Emeği geçenleri kutluyoruz.
Birlik beraberlik içerisinde bugün bu güzel coşkuyu hep birlikte yaşayacağız. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutladığımız bugün.
Ankara'dan gelen,
Afyon'dan gelen var. Genç kardeşlerim hoş geldiniz, ne güzel. Düşüncelerinizi almak istiyoruz. on beşincisini gerçekleştiriyoruz. ZeytinBurnu Cumhuriyet Koşusu, ne dersiniz?
Biz Cumhuriyeti bize kazandıran şehitlerimize, o günü yaşatan bütün gazilerimize minnet duygularımızı göstermek için bugün buradayız. Asım Hoca için buradayız. Çünkü hocaların hocası, kendisine teşekkür ediyoruz. Burada bizi dinleyenler bir Asım Hoca'ya bir alkış versinler. Böyle bir organizasyonu bize kazandırdığı için. Yaşayan efsane, gerçekten yaşayan efsane, koşu dünyasının bir numarası diyebiliyoruz. Allah kendisinden razı olsun. Bizim gibi taşralara tek tek gelip sporcular kazandırıyor. Bizzat kendimiz görüyoruz, bizzat bizimle konuşuyor. Tabii buradaki herkes biliyor. Koşu dünyasındaki herkes Asım Hoca'yı biliyor. Kendisine başta teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımız burada, teşekkür ediyoruz. Sağ olasın başkanım, teşekkürler. Mikrofon başkanı varken artık biz konuşamayız. Buyurun efendim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ev sahibimiz ZeytinBurnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy bizlerle birlikte Asım Hocam'ın hemen yanında bu güzel organizasyonda emekleri için, ev sahiplikleri için sizlerden bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür alkışı Sayın Başkanımıza. on beşincisini gerçekleştiriyoruz. Sayın Başkanımıza mikrofonu takdim etmek istiyorum. Duygularını almak üzere bu güzel günde. Sayın Başkanım buyurunuz lütfen.
Evet, herkese hayırlı sabahlar. ZeytinBurnu Cumhuriyet Koşumuzun on beşincisini yapacağız. Emek veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. En başta Asım Hoca. Asım Hoca, Asım Hoca ve bütün ekibi başından itibaren buraya destek verdi. Asım Hoca olmasaydı ZeytinBurnu Cumhuriyet Koşusu bu kadar kıymetli olmazdı. Asım Hoca ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Bu yıl yüz birinci yıl Cumhuriyetimizin inşallah huzurla tamamlanır. Ben ilgi gösteren bütün sporcularımıza, hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. İyi bir koşu diliyorum.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz. on beşincisini gerçekleştirdiğimiz Zeytinburnu Cumhuriyet Koşusu'nda sporcularımız, atletlerimiz ısınmaya devam ediyorlar. Saat dokuz itibariyle Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi nice yıllar dilediğimiz bu güzel Cumhuriyet'in gölgesinde dostluk ve birliktelik ortaya konan böylesi güzel bir etkinlik ve organizasyonda Mithat Hocam ne güzel değil.
Diyoruz. Şu anda Türkiye'deki yol koşuları içinde en güzel yarışma. Ee, bu koşuyu devam ettiren Zeytinburnu Belediye Başkanı'na, Asım Çetin Hocama sonsuz teşekkür ediyorum. Yarışmaya katılan bütün sporculara başarılar diliyorum. Sağlıklı, sporlu günlerde kalmak dileğiyle.
Ne kadar güzel duygular, düşünceler, biz teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte olduğunuz ve katkılarınız için çok sağ olun Belgin Hanım diyorum efendim.
Hemen bir Kıbrıs gazimiz yanımızda.
Bir Kıbrıs gazimiz var. Efendim hoş geldiniz. Şöyle sorayım bize, kaç yıldır koşuyorsunuz?
Otuz iki yıl.
Harikasınız, otuz iki yıldır parkurlardasınız, gazisiniz, başınızın üstünde yeriniz var. Ne dersiniz, on beşinci yılımızı kutluyoruz ve yüz birinci yılda Cumhuriyetimizin.
Ya bu güzel cumhuriyeti hep beraber kutluyoruz. Burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Zeytinburnu organizesi, çalışanı, emeği geçeni herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler varlığınız için. Teşekkür ediyoruz efendim. Evet, ben hani e, Mithat Hocam'la göremeyebiliriz. Lütfen uzaktan yakından gelenler gelirlerse coğrafyalarımızı paylaşalım. Samsun Vezirköprü'den
Başkanım, bütün üyelerimizi bu koşuya davet ediyorum. yirmi yıldan beri koşuyorum. iki yıl maraton bitirdim. Bütün üyelerimizi koşuya davet ediyorum.
efendim çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun Samsun Vezirköprü. Evet Mithat Hocam. Sen de hoş geldin. Koşuyoruz, bugün koşacağız yine. on beş senedir aynen, çok güzel. Çok teşekkürler. Akıt bizlerle birlikte hoş geldiniz Akıt Spor Kulübü Derneği. Teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için. Ve artık çok kısa on beş yavaş yavaş yerlerinizi almanızı rica ediyoruz. Bu alanı hemen ekranımızın bulunduğu start noktamızın karşısındaki bu alanı boşaltmamız gerekiyor. Görevli arkadaşlarımızın haricinde merhaba, hoş geldiniz diyoruz değerli konuklar. on beşinci Zeytinburnu Cumhuriyet Koşusu'nda değerli atletlerimiz, sizleri Mozaik Müzemizin arkasından davet edeceğiz efendim. Mozaik Müzemizin arkasından davet edeceğiz efendim start alanına. Katkınız için teşekkür ediyoruz.
Bugün on kilometrelik parkurumuzda Cumhuriyetimizin koşularımız, bu yıl on beşincisini düzenlediğimiz Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutladığımız bu güzel günde Zeytinburnu Cumhuriyet Koşumuza hoş geldiniz diyoruz ve ilk olarak başta bu güzel Cumhuriyetimizleri hediye eden Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve bu güzel vatan ve bayrak için canlarını kanlarını feda eden tüm kahramanlarımızın huzurunda saygı duruşu ve ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum sizleri. Buyurunuz lütfen. Aziz ruhları şad olsun, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı hepinize kutlu olsun. Saatler dokuzu gösteriyor ve Sayın Kaymakamımız ve Başkanımızın işaretiyle, klakson sesiyle başlayacağız. Ondan geriye sayalım dilerseniz hep birlikte. Değerli spor severler, hazır mıyız? Zeytinburnu, Türkiye hazırsak ondan geriye saymak için. Arkadan dolaşalım değerli atletler. Eğer yarışmaya katılmak isteyen varsa arkadan dolaşıyoruz. Ondan geriye saymak için buyurun lütfen değerli sporcularımız, siz de katılın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, Bir ve sıfır. on beşinci Zeytinburnu Cumhuriyet Koşusu. Sayın Kaymakamımız ve Sayın Belediye Başkanımızın işaretiyle başladı. Sporcularımıza ve atletlerimize kolaylıklar diliyoruz. on kilometrelik parkurda değerli konuklar. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dediğimiz bu güzel günde, bu güzel günlerde on beşincisini gerçekleştirdiğimiz Zeytinburnu Cumhuriyet Koşusu'nda Cumhuriyet'in güzelliği ve sporun birleştirici gücüyle birlikteyiz. Ülkemizin dört bir yanından, dünyanın birçok ülkesinden atletler ve sporcular bugün bizlerle birlikte. Tüm sporcularımıza kolaylıklar diliyoruz. Katılımınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. on kilometrelik parkurumuz Kazlıçeşme Sanat Zeytinburnu Mozaik Müzemizin hemen yanından başladı ve yine burada noktalanacak. Cumhuriyet'in temelleri birlikte atılan sağlam adımlarla güçlenir ve yine birlikte birlikte olduğumuz bu güzel günlerde değerli konuklar, bir ve beraber olduğumuz bu güzel Cumhuriyet'in çatısı altında. İşte on beşincisi Zeytinburnu Cumhuriyet Koşusu. Cumhuriyet'in ruhunu ve sporun birleştirici gücünü vurguluyoruz. Ve bu anlamlı günde hep birlikte on beşinci Zeytinburnu Cumhuriyet Koşusu'nda buluşuyoruz. Harika bir gün. Hava da öylesine güzel ki bahardan kalma bir gün ve işte Cumhuriyet Koşusu devam ediyor. Gözler önüne seriyor. Önemli bir kültürel mirasımız. Restorasyon esnasında gerçekleşen bir kazı sırasında böylesine güzel bir değer gün yüzüne çıktı. Müzemiz geç Bizans dönemine, yani beşinci ve altıncı yüzyıllara ait mozaik kalıntılarını bulunduruyor, barındırıyor ve ziyaretçilerini tarihin eşsiz derinliğinde yolculuğa çıkarıyor. Tabii bu mozaikler dönemin sanatsal ve mimari detaylarını yansıtan zarif dört bir yanından, dünyanın birçok ülkesinden atletler Kazlıçeşme sanatın
Evet, saat dokuzda tarihi belediye binasının önünde başlayan koşu. <clears throat> Şu an saat dokuz yirmi beş. on beş Temmuz meydanında koşucular dönüşe geçmişler. Start noktasına gidip finişi yapacaklar. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.